Peki şirketlerde durum nasıldır? Tüzel kişilerle alakalı kurum durumlarda ne yapacağız? Bizim limited şirketimiz var ya, anonim şirketlerde durum nedir? Limited şirketlerde limited şirket müdürü veyahut limited şirket müdürünün yetkisiyle birlikte yetkili kıldığı avukat bu davayı açabilir. Anonim şirketlerde ise yönetim kurulu başkanı bu yetkiye haizdir. Ayrıca de yönetim kurulu üyelerinden herhangi birine bu yetki verilmişse gerçek kişi olarak kendisi veyahut gene onun yetkili kılacağı bir avukat bu davayı yine açabilir. Şahıs şirketlerini de, komandit şirketleri, diğer şirket türlerini de unutmayalım. <laughs> Onlara da kısaca bir değinelim. Onlarda da durum şöyledir. Gerçek kişiler olarak şahıs şirketleri değerlendirdiği için kişiler kendileri açabilir. Veyahut yine yetkili kıldıkları bir avukat gidip davalarını açabilir. Vergi davalarına bakmaya yetkili olan vergi mahkemesi neresidir? Uyuşmazlık konusu vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükleri tarh ve tahakkuk eden, vergi ve cezalarını kesen idarenin bulunduğu yer yetkili yerdir. Yani daha da özetlemek gerekirse elinizdeki kağıt gelecek ya, vergi ihbarnamesi. İhbarnameyi açın, üzerine bakın. Üzerindeki yazılı yer yetkili yer mahkemesidir. Peki avukat bey, elimdeki evrağı açtım, baktım. İçindeki yer, yetkili yer mahkemesini gördüm. Ancak bizim bulduğumuz yerde öyle bir vergi mahkemesi yok. Ne yapmam gerekiyor? O zaman sizin coğrafi olarak bağlı bulunduğunuz yer mahkemesi gene yetkili mahkemedir. Davanızı o coğrafi olarak bağlı bulunduğu yerde açabilirsiniz. Peki vergi dava dilekçeleri nerelere verilebilir? Ben davamı başka bir yerde açtım ama başka bir yerde dilekçemi verebilir miyim konusu gündeme gelirse hemen bunu da kısaca bir cevaplayalım. Dilekçelerimizi öncelikle ilk vermemiz gereken yer vergi mahkemesi başkanlığıdır. Vergi mahkemesi başkanlığı yoksa idare mahkemesi aracılığıyla gene bu işlemi tesis edebilirsiniz. İdare mahkemesi de yoksa asli hukuk mahkemesi aracılığıyla gene bu işlemi tesis edebilirsiniz. Ya avukat bey, ben yurt dışındayım, Almanya'dayım, oraya gelmem mi lazım illa dilekçemi? Hayır. Bulunduğunuz yerdeki Türk konsolosluğuna giderek de bu işlemi tamamlayabilir, dilekçelerinizi teslim edebilirsiniz. Peki ben gerçek kişi veya avukat olarak bu davamı açmak istiyorum. Vergi dava dilekçemin içerisinde neler bulunması lazım? Zorunlu olan hususlar nelerdir? Nasıl dava dilekçem red yemezin cevaplarına girelim hızlıca. Adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, tüzel kişilerde vergi kimlik numarası, size tebliğ edilmiş evrakta yazılan cezanın miktarı, tebliğ tarihi vesaire gibi önemli dava şartı gerektiren dava dilekçelerinde bulunması zorunlu olan evrakları, bilgileri siz derleyip dava dilekçenize dahil etmeniz gerekmektedir. Dava dilekçeleri yanlış yargı merciine verilirse ne olur? Yani vergi mahkemesini açmam gerekirken idare mahkemesine gidip bu dilekçemi verdiysem, Asli hukuk mahkemesine, sulh hukuk mahkemesine verdiysem ne olur? Dava hakkım düşer mi? Dava hakkınız düşmez. İdare mahkemesi görev red diyerek dava dosyanızı kendiliğinden reysen yetkili mahkemeye tutar ve gönderir. Panik yapmanızı gerektiren herhangi bir durum yok. Peki idare mahkemesinde değil de adli yargıda bunu yaptım. Yani sulh hukuk mahkemesinde, asli hukuk mahkemesine gittim açtım, ne olacak?
Bu durumda mahkeme gene görev nedeniyle bunu reddeder. Size de bunu tebliğ eder. 30 günlük bir süreniz başlar. 30 günlük süreniz içerisinde yapmanız gereken doğru yere dava dilekçenizi götürüp vererek sürecinizi tekrardan başlatabilirsiniz. Peki hangi hallerde dava dilekçesi reddedilir? Davanın gerçek kişisi belli değilse, avukatın ismi sanı belli değilse, buna ilişkin imzaları yoksa, dava dilekçelerini imzalamadılarsa, dava konusu belli değilse, ne yapıldığı, tebliğ tarihi, bununla ilişkin bilgiler gene yoksa, zorunlu bulunması gereken, yani konuyu tanımlayan, ne olduğunu belirlemeyen asli unsurlar yoksa dava dilekçeniz tabii ki de reddedilir. Çünkü o evrağı alan kişi şuna bakar. Ben bu dilekçeyle birlikte ne yapacağım? Bu anlaşılmıyorsa, dava konusunu yazmadan dava dilekçesi gönderdiyseniz doğal olarak reddedilir yani. Peki dilekçenin reddedilmesi ne anlama gelir? Dilekçenin reddedilmesi davanızın reddedildiği anlamına gelmez. 30 günlük yine size bir süre verilir. Bu 30 günlük süre içerisinde eksiklerinizi gidererek, yapmanız gereken zorunlu mecburi işlemleri yaparak tekrardan dava dilekçenizi sunduğunuzda davanız devam eder. Bu konuda herhangi bir endişeniz, sıkıntınız olmasın.